Bugün 1.3 motor, fındık motor Jeep Compass'la beraberiz. Şu arkadaki araçlara gitsin. Bir de kameramız aşırı derecede kirli. Tozlu. Kullandığım araç hibrit motora sahip. Şu hızlı hızlı gidelim de şuna yetişelim. 50 kilometre şarj kapasitesi sunuyor. De 1.3 260 beygir olduğundan da yer uçağı diyebiliriz. Motorunu aldanmamak gerek. Sen rahat rahat geç abicim. Biz bunu şehir içinde kullanıyoruz. Şehir içinde bize yakıt olarak 100 litrede 2 litreye yakın yakıyor. Çok da yakmıyor, yalan olmasın şimdi. Yani benzin koyduğun benzinle beraber işte 350-400 kilometre menzil sağlanıyor. 50 kilometre işte elektrik oluyor. Zaten günlük kullanımda 50 kilometrelik nereye gidiyoruz? İşten eve, evden işe veya ufak tefek işler oluyor. Hastane tarzı 50 kilometre götürüyor yani bence. Şöyle yola geçseydik güzel olurdu. Şöyle karşıya geçelim. Benzinlideyken biraz yakıyor ama hibritlideyken sizi yani bir iki ay götürür. Akşamları uyumadan önce telefona şarj takar gibi. Bunu da prizinize takarsanız götürür. Alman araçlarında ise şey var, 1.5 eTSI veya 1.5 MPH mi diyorlar Skoda modellerinde. Onda ise benzinle kendi kendini şarj ediyor. Hibrit teknolojisi. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Onu çünkü sürmedim. Sürsem bir yorum yapardım. Bu araç SUV ama biraz dıştan büyük görünse de içi biraz dar. B segmenti mi diyorlar artık, D1 mi diyorlar ne bilmiyorum. Burası niye trafikleşti acaba? Geçelim. Tiguan'a bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bugün elimde bu vardı dedim bir video çekeyim. Tiguan güzel bir siyah jant yakışır bence ya. Siyah janta boyasaydık. Janta hoş görünüyor. Ama siyah olsa daha güzel olur. Logoyu falan da siyah yapsam. Ne bileyim. Kaliperleri bir yeşil veya kırmızı güzel giderdi. Sportif görünürdü. Ekstra da bir spoiler. Fena olmayacağını düşünüyorum. Bu araçta lastiklerini dışa vurmuş. Kışlık lastik mi ne bilmiyorum. Hayvancıl bir lastik takmış. Sonra diyor niye konfor donanım kötü. Bu yüzden adam akıllı lastik taksaydı. Ama transporter güzel. Bizde de var. Biraz yavaş geçelim. Buranın çukuru sert. Elimden geldiğince farklı araçlarla video çekmeye çalışıyorum. Ama maalesef ki bu aralar biraz yoğunum. Vakit bulamıyorum ve araç bulamıyorum da.
İnşallah devamlı videolar gelmeye devam eder bu şekil. Bu hafta içi bu videoyu atacağım. Hafta sonu da her zamanki gibi sabit ya cumartesi ya da pazar günleri sabit bir video geliyor. Pazartesi günü de yayınlanıyor. Yeşil ışığa yetişir miyiz? Burada ışığı biraz hızlı yanıyor. Biraz bekleyeceğiz. Bu araç 2023 model. Eksikleri var. Yalan olmasın. Tuşlar mesela dijital değil ve sos tuşu da yok. Şerit takip var. Şu şekil şeritte tutma var. Şerit takip yok. Başka. Ama yani ekonomi olarak güzel araç o konuda. Sizi götürür bayağı. Güç konusunda da yağmurlu, çamurlu araçlarda sizi üzmez. Çoğu SUV'ye de kafa tutar. Bence çoğu sedana da kafa tutar. Ama ne yazık ki biraz küçük. Hızlı hızlı gitti. Şuradan kurtulalım ya. Hep Volkswagen'in Alman araçları kokpitine alıştığımız için bu biraz bize dar geliyor böyle. Biraz uzunlamasına geliyor. O yüzden biraz rahat olamıyoruz ne yazık ki. Ama zaman geçtikçe, sürdükçe alışıyoruz tabii ki de, ayrı konu. Seri araç o yönden. Şöyle. Niye kendini araya atıyorsun? Derdin ne? Şöyle sağa doğru kayalım. Ya sessiz olması çevreye huzur veriyor şahsen. Ya sessiz bir yere gideceksiniz. Ne bileyim. Birinden sessiz çıkacaksanız güzel gider. Benim gibi babanızdan sessiz araba kaçıracaksanız gürültüsüz hoş. Şöyle kayalım da şuraya. Çocuk yol ver. Bir şey olmaz.
Aracımızı şuraya koyalım. Bakayım kamera çok kirli mi acaba? Evet. Büyük ihtimal geçen yağmur yağmıştı. Onun çamur birikintisi kalmış. Uzun süredir aracı çünkü yıkamadık. Yıkamadığımızdan dolayı böyle. Biraz ayna ayarımız sıkıntılı. Yavaşça gelelim.